Merhaba arkadaşlar. Bu YouTube'a ilk videom. Video hazırlamak için video edit programı aradım ve e, CapCut'ı gördüm. En kolay ve kullanışlı video edit uygulaması olarak bu geldi bana. Ama bu programın ücretsiz kullanıma sunduğu efektler e, az ve yetersiz kalıyordu. Pro özelliklerini kullanmak istedim. Ücretsiz bir şekilde. Bunun için böyle bir yöntem buldum. Şimdi size anlatacağım bunu. Ee, kanala destek için beğenip abone olursanız sevinirim. Önce uygulamayı açıyorum. Yine güncelledim. En güncel sürüm bu şu anda. altı dört sıfır. Buradan ayarlara giriyorum. Şuraya kaydedin yazan kısımdan istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Ben masaüstünü seçiyorum. Seçtim. Kaydediyorum. Ve proje oluştur diyorum. Şuraya direkt klasör oluşturdu bir tane. Buraya YouTube profil fotoğrafımı ekliyorum. Bunu bu tarafa taşıdım. Daha sonra şuradan pro eklentileri kullanacağım. Şu pro eklenti ekliyorum. Şu pro eklenti indirip ekliyorum. Şu da aynı şekilde. Bunu da ekliyorum. Şu şekilde sıraladım. Biraz da geçiş ekleyelim. Bunlardan kesik atıyorum. Bunu ekliyorum. Pro olanları seçiyorum özellikle. Buradan da bunu bu şekilde bunu da ekledim. Hatta biraz da sticker ekleyelim. Şöyle pro olan sticker ekliyorum. Videonun başına koyayım. Tam ortada abone ol yazısı. Bu da burada dursun. Şöyle bir izleyelim. Gördüğünüz gibi çalışıyor hepsi. Buradan hepsini seçiyorum. Birleşik alt, birleşik klip oluştur seçeneğini tıklıyorum. Ee, oluştu klibimiz. Buradan sağ tıklayıp birleşik klibe ön işlem uygula ya tıklıyorum. Daha sonra uygulamaya başladı.
Tamamdır. Sonrasında kapatıyorum CapCut'ı. Komple. Şu masa üstünde kaydettiğimiz klasör. Bunu seçiyorum. sıfır altı otuz bizim proje numaramızda. Buradan bu klasöre giriyorum. Buradan Combination. Burada video görünüyor. Bunu masa üstüne taşıyorum. Oynatıyorum. Ya bu şekilde kullandığımız Pro eklentileri dışarı çıkartmış oluyoruz. Yani benim işime yarayacağını düşünüyorum. Sizin de işinize yarar diye umuyorum. Ee, videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bu ilk videom. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.